Merhaba, Pozitif TV ekranlarından yayınlanan Gelecek Online programında bugün vermiş olduğu Java eğitimleriyle adından sıkça söz ettiren çok eski bir dostum, çok iyi bir Java'cı, çok uzman bir kişilik Melih Sakarya konuğum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar. Öncelikle teşekkür ederim. Yani paylaştığınız için. Umarım faydalı bir görüşme olur.
Evet. Melih Hocam, biz aslında burada senin hem tecrübelerinden yararlanmak için hem de belki ileride eğitim paylaşımları yapabilmek için bir program önerisi bulunduk. Sen de çok sağ ol geldiğin için çok teşekkür ederim. İstersen hocam önce bir kendinden sen söz eder misin? Kendinden bahseder misin?
Ben 2002 yılından beri sektördeyim. Hani uzmanlık alanım Java. Hani yazılım uzmanlığı. Ben kendimi yazılım uzmanı olarak nitelendiriyorum. Bunun yanında eğitmenlik, danışmanlık yapıyoruz işte. Son zamanlarda işte büyük ölçekli, genelde büyük ölçekli firmalara eğitimler veriyoruz ve mimari tasarımları konusunda, teknik mimari tasarımları konusunda danışmanlık yapıyoruz. Genelde bunlar Enterprise Java seviyesinde. Geçmiş dönemde farklı teknolojiler konusunda da deneyimim olmuştu işte .NET vesaire, Oracle gibi. Ancak şu anda şirket olarak genel itibariyle Java teknolojileri konusunda eğitim ve danışmanlıklar yapıyoruz. İki şirketimiz var. Bir tanesi Merge Danışmanlık. Bu zaten mergecons.com diye bir web sitesi üzerinden biliniyor. Java eğitimleri veriyoruz bireysel ve kurumsal anlamda. Bir tarafta bir işimiz bu. İkinci şirketimiz Saha Bilgi Teknolojileri. Yeni bir şirket bu.
Hayırlı olsun bu arada. Evet, onu da.
Teşekkürler. Yazılım geliştirme hizmetleri yapıyor. Yazılım geliştirme süreçleri. İşte kurumlara özel yazılımlar geliştiriyor ve bunun yanında yine danışmanlık yapıyor. İşte outsourcing hizmetleri yapıyor. Yeni ama hızlı bir çıkış yakaladık. Yani güzel oldu. Bu anlamda iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz Türkiye'de Java konusunda.
Şu an ama sen tek gibisin yani, bana kim gelirse işte Java eğitim almak istiyorum falan diye ben sana yönlendiriyorum.
Hı hı.
Herkes de memnun, eğitim alan herkes de memnun bu arada.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
<laughs> Yani sen aynı zamanda orada eğitim alan arkadaşları da değerlendiriyorsun galiba bazı şekillerde.
Ben teşekkür ederim ya. Evet. Eğitim alan arkadaşların bir kısmı bizim kadromuzda, bir kısmı danışmanlık yaptığımız şirketlerde. Yani şu anda birçok arkadaş iyi kurumlarda çalışıyor işte. Nortel Netaş'ta çalışanlar var, Huawei'de çalışanlar var, yazılım evlerinde çalışanlar var.
M2 bilişimde çalışan var. Yine seni <laughs> yetiştirmiş oldun.
Var. <laughs> Evet. Bu anlamda hani gayet iyi başarılı arkadaşlar çıktı. Eğitimleri ben veriyorum. Yani eğitim konusunda sadece yani evet ekibimizde başka arkadaşlar da var ama ben uzun zamandır eğitim verdiğim için birçok kurumda yine ben vermeye çalışıyorum eğitimleri. Biraz yorucu oluyor ama bu şekilde. Şu an tahminim daha bu şekilde gidecek. Kadroyu yine uzman bir arkadaş katasıya kadar en azından bu şekilde gidecek. Diğer arkadaşlar da uzman ama eğitim hem ciddi bir tecrübe gerektiriyor. Uzun yıllar tecrübe gerektiriyor. Hem de biraz eğitmenlik gerektiriyor. O yüzden şimdilik bu şekilde gidiyor. Evet.
Ben senin ilk olarak 2005-2004 yıllarında mobil üzerine anlatmış olduğun seminerlere katılmıştım.
Evet, evet, evet,
Orada yani diğer dediğin gibi diğer arkadaşlar da anlatıyorlardı.
evet.
Ama sen anlattığın zaman insanların gözüne bakıyordun. Bak anladınız değil mi? Bak anlamadıysanız tekrar anlatayım falan diye böyle <laughs> çok iyi hatırlıyorum. Senin anlatmış olduğun mobil Java sayesinde ben uygulama falan yaptım yani kendime o dönemlerde.
Evet. Zaten kendi blogumda da bu konuda hani başlangıç dokümanları falan yayınladım.
Evet.
Hani birçok bu konuda hani başlangıç yapan arkadaş oldu. Ya biz elimizden geldiği kadar insanları Java'cı yapmaya çalışıyoruz. Yani evet, bilgi vermek tamam ama kendine güvenip kod yazdırmak hani asıl bu işin asıl felsefesi bizim için. Şu anda dediğimiz gibi iyi. Yani zaten çok fazla reklam yapmıyoruz. Yani çok ciddi yerlerde reklamlarımız yok. Genelde referanslarla zaten eğitimler şu anda dolu bir şekilde devam ediyor.
Her zaman dolu, full. Yani bu kolay da bir şey değil aslında. Eğitim açılıyor.
Evet.
Mesela ben duyuyorum bazı yerlerde eğitimler açılıyor falan, işte yeterli katılım olmuyor falan filan.
Evet, evet.
Ama senin her zaman bütün eğitimlerin full oluyor ve sonraki eğitimlerde galiba bazen aktarma oluyor.
Evet, evet. Şu kontenjanlar bazen de olabiliyor. İşte Ankara'da eğitim vereceğiz ama işte İzmir'de vereceğiz. Yoğunluktan dolayı şu anda Antalya'dan falan talepler var. Pek şey değil. İstanbul'da devam ediyor. Önümüzdeki ay açılacak.
Bir gittin dolaştın galiba ama birkaç sefer.
Evet, evet, evet.
Ankara'daydın en son galiba.
Farklı şehirleri dolaşıyoruz. Geçen hafta Ankara'daydık. İşte orada 5 üniversitede seminer verdik. 5-6 üniversitede seminer verdik. İyi bir katılım vardı. Eğitim talebi de var. Şimdi Ankara'da bir eğitim açacağız bu konuda.
Şimdi eğitim ile seminer arasında şöyle bir fark var.
Evet,
Yani onu insanlar belki bilmeyebilirler veya merak ediyor olabilirler.
evet,
Seminerler ücretsiz oluyor. Bir saatlik, 2 saatlik oluyor.
evet, evet.
Ama eğitimler ücretli oluyor ve orada workshop şeklinde olacaksa eğer işte bilgisayar getirilmesi gerekiyor ve orada onunla ilgileniyor birebir.
Hı. Evet, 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 evet.
Anlamadığı şey tekrar soruyor. Bir nevi garantisi var gibi yani ücretli oluyor eğitimler genelde ama ücretler de çok normal.
Tabii tabii biz yani ücretleri olabildiğince makul seviyede tutmaya çalışıyoruz işte özellikle öğrenciler vesaire için.
Öğrenci indirimi çok ciddi.
Evet, yapmaya çalışıyoruz. Yani daha bu şekilde bu felsefe devam edecek. Yani biraz daha işin hani maddi boyutundan çok manevi boyutuna da önem vermeye çalışıyoruz yani.
Hocam senin üniversitelerde hazırlamış olduğun böyle çok yararlı bir seminer varmış.
Evet,
Yani sen onunla ilgili aslında bize de paylaşabilirsen çok iyi olur.
evet. Bugün aslında biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Yani çok teknik bir seminer, daha doğrusu çok teknik bir görüşme olmasından ziyade biraz daha işte Java ve kariyer noktası, işte insanlar niye Java'yı seçsin? Niye kariyerlerinde Java'ya karar versinler? Yani yazılım uzmanlığı ve yazılım uzmanlığının yanında Java. Yani bu Java'yı kimler kullanır? Java'cı olmak için neler yapmak lazım? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum aslında. Hani gerçekten bu işe yönlendiklerinde mesela sektördeki maaş durumları nelerdir? İşte sektörde bu ürünü kullanan, daha doğrusu Java teknolojilerini kullanan kurumlar kimlerdir, nelerdir falan. Bunların büyüklükleri nelerdir? Biraz da onlardan bahsetmek istiyorum aslında. Aslında bu biraz da benim kişisel deneyimlerimle yorumlayacağım bir konu olacak. Hani elimde çok sayısal bir veri yok ama birçok kurumda çalıştım daha önce işte.
İsim verebilirsin hocam. RTÜK mütük yok yani bizde.
Tabii tabii tabii.
Direkt <laughs> kafadan söyleyebilirsin yani Turkcell'le başlayıp.
İşte yani IBM'de çalıştık, Turkcell'de çalıştık geçmiş dönemde. İşte Oracle'da eğitimler verdik. Yine Sun Microsystem'de bazı eğitimler verdik. Koç grubunda bazı şirketlerde çalıştık. İşte Arçelik vesaire. İşte Arkas Holding'de deneyimlerimiz oldu. İş Bankası, işte Boehringer gibi yabancı şirketleri tanıdık. İşte Vodafone, işte Pepsi Cola, Eczacıbaşı Holding vesaire. İşte dersler verdiğim yerler var. İşte Sabancı Üniversitesi'nde yüksek lisans programında dersler vermiştim. Daha önce yine Marmara Üniversitesi'nde ön lisans programında Java teknolojileri üzerine bazı dersler verdim. Biraz bu taraflarda tanıdığım insanların, hani özellikle sektörde tanıdığım insanların yorumları, yaşadıkları süreçler ve değerlendirmeleriyle edindiğim o deneyimle bir sonuç çıkardım aslında buradan ve bunu bir aslında seminere dönüştürdüm ve üniversitelerde bu aralar yoğun olarak bu semineri veriyorum. Hani insanlar ne yapıyor, ne ediyor, Java'cılar sektörde ne yapar, hangi süreçlerden geçmiştir, Java'cı insan olmak isteyenlerin karşılaştığı sorunlar nelerdir? Biraz da aslında bunlarla ilgili bir konu olacak. En temelinde sektörde aslında birçok konu var. Hani siz bir bölüm mezunu olduğunuzda bu bir mühendislik olabilir, programcılık olabilir, hatta fizik bile olabilir, çok önemli değil. Hani neler yapabilirsiniz? Hani sektörde ne gibi bir yer edinebilirsiniz? Öncelikle teknik bir bölüm mezunuysanız, örneğin bu bilgisayar mühendisliği olabilir. Birçok seçeneğiniz var. Aynı doktorluk gibi işte diş doktorluğu, göz doktorluğu vesaire gibi. Mesela yazılım uzmanları, işte bunun yanında veri tabanı uzmanları. Aslında bunlar birbirinden çok bağımsız alanlar. İşte sistem yöneticileri mesela yazılımcı olursanız çok bambaşka bir iş yapıyorsunuz. Sistem yöneticisi olursanız bambaşka bir iş yapıyorsunuz. Bunun yanında network uzmanları işte
Bu bilgi farklılık oturmuş mu insanların kafasında? Yani okullardan mezun olan kişiler biliyorlar mı bunun ne kadar ayrı bir şey olduğunu? Yani hiçbir zaman için bir yazılım geliştiricinin gidip de bir Linux administration yapmayacağının farkında mılar? Yani büyük kurumlarda.
aslında yani bir karmaşa oluyor. Yani düşündüğünüz zaman hani biz de mesela ben çok iyi bir sistem admin olmayabilirim.
Ama Linux manage ediyoruz yani.
Mesela Linux kullanırım vesaire ya da Windows kullanabilirim. Ama yazılımı çok iyi bilebilirim. Benim uzmanlık alanım yazılım olabilir. Ama mesela veri tabanını hiç bilmeyebilirim. Tabii yazılımcı veri tabanı bilir ama network hiç bilmeyebilirim. Bu mesela benim kötü bir yazılımcı, kötü bir mühendis olduğumu ifade etmez. Ama burada çok şey var, farklılaşma var. Örneğin grafikerlik, donanım veya destek uzmanlığı yapabilirsiniz. Bu kişinin yazılım, iyi derecede yazılım bilmesini bekleyemezsiniz. Belki fikir sahibi olabilir ama böyle bir şey beklenemez. Okulda da zaten bu alana direkt bir eğitim vermiyor. Okul size biraz da çözümleme yeteneği veriyor yani. Öğrenme yeteneği veriyor. Sonrasında artık siz sektörde kendinize bir yer edinmeye çalışıyorsunuz. Burada yeni bir süreç başlıyor. Hem yeni bir eğitim süreci hem de bambaşka bir deneyim süreci başlıyor. Yani okuldakinden bağımsız olarak. Aslında eğitimin bir önemli noktası, daha doğrusu en önemli noktası bu. Yani sektörde edindiğiniz deneyim. Bence ben yazılımcı olmayı seçtim. Memnunum da bundan. Hani aslında ilk başta okuldan mezun olduğum süreçte mezun olmama yakın biraz network yöneticiliğine yönelmek istedim. Network uzmanlığına. O zaman işte network mühendisliği deniyordu buna. O tarafa yönelmek istedim. Ancak daha sonrasında yazılımcı oldum. İyi de oldu.
Ben yazılımı tavsiye ediyorum. Yani insanlara tavsiye ediyorum. Özellikle yeni mezun olacak arkadaşlara. Neden? Çünkü çok ciddi bir yazılımcı açığı var Türkiye'de. Siz de biliyorsunuz hocam. Çok ciddi uzman yazılımcı açığı var. Yani yazılımcıdan kastımız diplomalı mühendis ya da diplomalı programcı vesaire değil. Uzman yazılımcı açığı var. Yani şu anda ben iyi derecede Java biliyorum, en azından bir iki framework konusunda tecrübeliyim diyen insanlar şu anda çok çok ciddi maaşlarla çalışma şansına sahip. Diğer tarafta baktığınızda neden yazılımcı olmalı? Buna bir başka taraftan baktığınızda büyük kurumlarda çok ciddi bir yazılımcı açığı var. Diğer alanlara göre, işte diğer birimlere göre, işte veri tabanı uzmanına, sistem uzmanına göre daha fazla yazılımcı açığı var. Bunun da nedenleri var aslında. Bunlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Bir de tabii işin biraz da maddi boyutu var. Yazılımcıların gerçekten çok iyi kazançlar elde etmesi. Özellikle uzman yazılımcıların çok ciddi kazançlar elde edebiliyor olması. Neden yazılımcı açığı var? Yani neden sistemci açığı yok? Örneğin Linux admin açığı neden yok? Neden veri tabanı uzmanı açığı yok? Buradaki benim gördüğüm en önemli noktalardan biri donanımların ve sistemlerin akıllı ve yeterli hale gelmesi. Siz de biliyorsunuz hocam, uzun zamandır sektördesiniz. 2000 yılında örneğin bir sistem mimarisi kurmaya çalıştığınızda donanım tarafında kaynaklar çok kısıtlıydı. Ancak şu günlerde baktığımızda çok ciddi bir kaynak desteği var arka tarafta ve maliyetlerin çok ciddi ucuzladığını görüyoruz. Örneğin bellek, yani şu anda 16 GB ya da 8 GB bir belleği çok uygun bir fiyata bulabilirken aynı belleği 2000 yılında birkaç makineyle ancak sağlayabiliyordunuz. İkişer GB'lık 4 makineyle ancak sağlayabiliyordunuz.
64 bit yoktu mesela.
Aynen öyle. 64 bit işlemciler geldi.
Yani RAM olsa bile adresleyemiyorsun belki.
Aynen öyle. Bunun yanında sistemler daha kaliteli hale geldi işte. Daha performanslı hale geldi. Daha sorunsuz hale geldi. Bu anlamda bu tarafa çok fazla ihtiyaç olmayabiliyor. İşte daha fazla performans tuning'e daha fazla zaman ayırmanıza gerek kalmıyor. Örneğin bir Oracle veri tabanı sunucusu kurduğunuzda çok fazla müdahale etmenize gerek yok. Yani çok fazla dokunulmasına gerek kalmıyor.
Kendi kendine tune bir halde çalışıyor.
Kendi kendine, evet, bir kere doğru bir iyi bir admin tarafından, veri tabanı uzmanı tarafından iyi konfigüre edildiyse ondan sonra çok fazla müdahale etmeye zaten gerek kalmıyor.
Bir de galiba şöyle bir problem var. Yani iyi yazılımcıdan kastettiğimiz bizim işte şu zamanda bu proje bitecek dediği zaman gerçekten o zamanda o süre proje bitmiş olması mı gerekiyor?
Evet.
Yani onun iyilik, hani yazılımcının iyi olması bunu mu kapsıyor?
Evet. Hem o da var. Yani disiplinli olması önemli. İşte proje zamanında teslim etmesi önemli. Bunun yanında doğru mimariler kurgulayabiliyor olması gerekiyor. Yani birçok etken var aslında. İşte iyi takım elemanı olması gerekiyor.
İyi takım önemli, evet.
İyi mimari bilmesi gerekiyor. Doğru kod yazması gerekiyor. Bir sonraki gelecek arkadaşa doğru bir mimari teslim etmesi gerekiyor. Belki de doğru dokümante etmesi gerekiyor.
Dokümante etmesi gerekiyor.
Doğru test süreçlerini hazırlaması gerekiyor. Yani bunlar yazılımcının iyiliğini belirten her biri bir adım. Hepsini birleştirdiğinizde en iyi yazılımcıya ulaşıyor. Tabii en iyi yazılımcı diye bir şey var mı? Biliyorsunuz Türkiye'de sektörde, özellikle yazılım sektöründe işler hep hızlı bekleniyor. O yüzden o şey bazen sağlanamıyor.
Yaptım oldu oluyor galiba bazen.
Bazen hızlı iş getirmek zorunda kalabiliyorsunuz. <clears throat> Ben yani yazılım içerisinde biz tabii Java eğitimleri veriyoruz. Hani yaptığımız işler genelde Java teknolojileri üzerine kurgulanmış.
Yani onun çok dışına çıkmak istemiyoruz açıkçası. Yani o uzmanlık alanını kaybetmek istemiyoruz. Hani .NET vesaire işler gelirse genelde başka arkadaşlara falan yönlendirmeye çalışıyoruz. Bizim genelde firma olarak sağladığımız hizmet Java teknolojileri üzerine.
Peki niye Java?
Yani biz bir kere kurumsal piyasada çok ciddi bir yeri var Java'nın. Yani büyük şirketlerde çok ciddi yeri var. Biz teknoloji olarak da alternatiflerine karşı Java'ya çok daha fazla güvendiğimiz için Java teknolojilerini öneriyoruz kurumlara aslında.
Yani ben de Java'cıyım tabii ki biz ama yani bunu kendi kendime sorduğum zaman da ben bazen kontrpide kalıyorum.
Hı hı, evet, evet, evet,
Yani kaleciler bile kontrpide kalır ya. Neden Java diye kendi kendime sorduğum zaman benim ciddi gerekçelerim var. İşte open source'a daha fazla yer veriyor.
evet, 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 evet,
İşte daha sağlam bir dil, tarihi daha eski. Hemen hemen büyük platformlardan küçük platformlara, mobil aygıtlardan işte dev serverlara kadar her yerde rüştünü ispatlamış.
evet, evet.
Ama yine belki de bunları yapan başka alternatifler de vardır.
Evet. Ya mesela .NET gibi alternatifler de var ama mesela Java'nın kurumsal piyasada çok ciddi bir pazar payı var. İşte .NET'le karşılaştırırsanız zaten özellikle bankacılık, telekom, sigortacılık vesaire sektöründe çok ciddi bir pazar payı var. Çok uzun süre daha bu pazar payı gidecek gibi, yani devam edecek gibi. Bunun haricinde arkasında çok ciddi bir şirket desteği var. Yani vendor desteği var. İşte Oracle var, IBM var. İşte mesela baktığınızda SAP tarafında çok ciddi bir Java kullanımı var.
Galiba Google'da var.
Google'da var, evet. Biliyorsunuz Android ve Google Web Toolkit gibi. Açık kaynak gruplar var işte Apache vesaire, JBoss gibi firmaların açık kaynak ürünleri var. Açık kaynakta çok büyük bir desteği var. Biz de zaten açık kaynak mimariler elimizden geldiğince tasarlamaya çalışıyoruz. Tabii bazen vendor'la da çalışıyoruz ama genelde açık kaynak mimariler üzerine gidiyoruz. Bunun yanında farklı platformlarda çalışabilme şansınız var Java'cı olarak. Mesela Java bilerek mobile uygulamalar da geliştirebilirsiniz. Web uygulamaları da geliştirebilirsiniz. İşte standalone masaüstü uygulamalar da geliştirebilirsiniz. Bunun yanında mesela smart kartlar programlayabilirsiniz. Java destekli kartlar var, smart kartlar. İşte Lego oyuncakları var. Lego'nun Mindstorm serisi var mesela.
Onu ben duydum ama hiç şey yapamadım hocam.
Evet.
O, yani ne yapıyorlar onunla alakalı? Ya
Mindstorm diye bir seri var Lego içerisinde. Java ile programlanabilen oyuncaklar. Sensörleri vesaire var. Ondan bir oyuncak hazırlayıp programlayabiliyorsunuz.
çok merak ettim onu ya.
Biraz pahalı ama özellikle Amerika var.
Türkiye'de var mı onlardan?
Evet, Lego Türkiye'de vardı Mindstorm serisi. 300-400 dolar civarında galiba, çok emin değilim ama çocuklara falan programlamayı sevsinler diye ilkokul çağındaki çocuklara programlandırıyor.
Çok iyi, hemen alıyorum. Bizim adaya.
<laughs> Şimdiden Java'ya başlasın.
<laughs>
<laughs> Yani baktığınız zaman bir kere birçok platformda çalışabiliyorsunuz. Örneğin hangi platformlarda çalışabiliyorsunuz? İşte Java TV başka bir platform. Java'nın bir TV API'yi